Evet arkadaşlar, aracımı çalıştırdım. Şimdi çalıştıralı yaklaşık bir 30 saniye kadar oldu. Biraz geç videoyu kayıda aldım. İlk çalıştırdığımda yaklaşık 12.000 devir gibiydi. Şu anda 11.000 devir gibi çalışıyor. Bir süre çalışsın bakalım. Yavaş yavaş, çünkü ısındıkça araç, yani hararet yükseldikçe ısı müşürü sinyal gönderiyor haliyle. Zengin karışımı normal fakir karışıma, yani normal karışıma döndürüyor. Şu anda araç zengin karışımda çalışıyor. Bir süre sonra ısındıktan sonra tabii ısı müşürü, artık motor ısındı. Artık zengin karışım yapmaya gerek yok. Rolantiyi de sabit, yani 850 devir pozisyonuna getirmesini söyleyecek. Yani komut veriyor çünkü. Bunlar hepsi sinyalizasyon sistemiyle çalıştığı için hepsi birbirine bağlantılı, birbirine komut veriyor arkadaşlar. Yani şöyle bakıyorum. Hani bakın hemen yavaşlattı ve rolantiye indiriyor. Gaz verip bıraktım. Hemen yani burada rolanti motorunun çalıştığını da şöyle anlayabiliriz. Rolanti motorunuzda gerçekten sorun varsa bakın ısındıkça düşüyor farkındaysanız. 10.000 devire kadar indi. Bu biraz daha inecek araç. Şöyle hararetimiz bir iki diş kalktıktan sonra sanırım 850 devirlere kadar düşecek. Yani bu şekilde gaz verdiğinizde bakın ne yaptı? Hemen devir saati 13.000'lerde bir anda frenledi. Yani bir anda frenliyor, ondan sonra yavaş yavaş rolantiye alıyor kendini. Yani burada rolanti motorunun pozisyonunu yaptığını görüyorum. Yani işlemini yaptığını görüyorum. Bu nedir? Böyle arabaya gaz verdiğim zaman gazı bıraktığımda bakın 13.000'de hemen durdu ve yavaş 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 iniyor. Yani bu rolanti motorunun vazifesini yaptığını gösteriyor arkadaşlar. Eğer rolanti motorumuz vazifesini yapmıyor olsaydı gaz verip bıraktığımda devir saati direkt 10.000 devire kadar, hatta 9.000'e kadar, 8.000'lere kadar bir anda orada frenlemeyi yapmaması gerekiyordu. Çünkü rolanti motorunun vazifesi burada devreye giriyor. Arabayı 13.000 devirde yakalıyor devri. Daha sonrasında yavaş yavaş rolantiye düşürüyor. Bu şekilde gösteriyorum. Hatta bakın yavaş yavaş şu anda 9000'lere doğru inmeye başladı. Yavaş yavaş da o ısı yükseldikçe de haliyle rolantim biraz daha düşecek. Şöyle göstereyim. Bakın yavaş yavaş onun altına düşmeye başladı. Daha da düşecek yani. Tekrar video çekeceğim.